Yönetmenim çok derin şu an geliyor.
Çalmıyor.
Alo. Elif Hanım, televizyonun sesini tamamıyla kapatmamız gerekiyor. Ses burada yankılanıyor çünkü. İletişim kopukluğu olacak, yoksa konuşamayacağız. Ses yankılanıyor çünkü duyduğunuz üzere.
Evet, evet.
Elif Hanım, televizyonunuzun sesini tamamıyla kapatabilirsiniz. İletişimde rahat bir konuşma olacak. Tekrar dönüş yaparlar arkadaşlar size. Evet hocam, bu gargaralar var. Bunları öneriyor musunuz?
Hı hı. Ağız çalkalama solüsyonları tabii ağız bakımında etkili bir rol oynuyor. Fakat öncelikle fırçalama. Her şeyden önce fırçalama önemlidir ve diş ipi önemlidir. Çünkü ağız kokusunu oluşturan, çürükleri oluşturan bütün mikroorganizmalar dişin üzerindeki plağın içerisindedir. Bu plağı yok etmeden istediğiniz kadar sabahtan akşama kadar çalkalayın ağzınızı, o plağı yok edemezsiniz ve oradaki çürük oluşumunu engelleyemezsiniz. Öncelikle oradaki plağı fırçayla ve diş ipiyle, arayüz fırçalarıyla uzaklaştıracağız. Ondan sonra orada tekrar plak oluşumunu azaltmak için, süresini azaltmak için evet ağız çalkalama solüsyonları kullanılıyor ek olarak.
Hı hı.
Ama öncelikle söylemem gereken oradaki plağın uzaklaştırılması için diş fırçası kullanımı, daha sonra ağız çalkalama solüsyonu kullanılabilir.
Ya da ağız kokusundan o an için bulunduğun ortamda rahatsızlık vermemek adına kullanılabilir, değil mi?
Kısa süreli bir etki yaratır, ağızda bir ferahlama yaratır.
<laughs>
Ama daha sonra tekrardan bir yarım saat, bir saat içerisinde tekrardan oluşan koku olacaktır. Dediğim gibi öncelik plak temizliği olacaktır. O da fırçalama ve diş ipiyle sağlanır. Hı hı.
Sağlanır.
Aynen.
Hayatımızdan çıkaramayacağız yani. Bunlar çıkılmayacak şeyler çünkü önemli.
Kesinlikle. Aynen.
<laughs> Evet, bu ağız kokusu hangi yaşlarda artar diyebilir miyiz hocam?
Aynen. Ağız kokusu dişlerin olduğu her yaşta olabilir. Özellikle bir yaşı yoktur. Tamamen fırçalama ve temizlikle alakalıdır. Diş ipi kullanımıyla alakalıdır. Özellikle arttığı veya azaldığı bir yaş yoktur. Belki hamilelik döneminde dediğim gibi diş eti kanamaları arttığı zaman bir miktar artabilir o dönemde. Onun dışında genel olarak eşit seviyededir.
Bir de ağız kuruluğu var hocam.
Ağız kuruluğu, evet, bu da sistemik olarak bir rahatsızlık oluşabilir. Sjögren sendromu dediğimiz bir rahatsızlık var. Tükrük bezlerinin az çalışması denen bir rahatsızlık ama bu çok nadir görülen bir rahatsızlıktır.
Hmm.
Onun dışında ağızdan nefes alan, burun tıkanıklığı olan hastalarımızda da ağız kuruluğu görülebilir.
Hı hı. Hı hı.
Gece boyunca sürekli burun tıkalı olduğu için ağzı açık yatan hastalarımızda ağız kuruluğu görülebilir. Çünkü ağız içerisinde tükürük olmadığı için kuruma yapabiliyor. Hı hı.
Evet hocam, ağız kuruluğu da önemli o zaman. Peki tabii bir de spreyler var.
Ağız suları var, spreyler de var. Gene diş taşlarımızı temizlememiz gerekiyor burada.
Evet, ağız. Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
Öncelikle diş taşları temizliği, diş eti düzenlemesi.
Nane şekeri geldi şimdi aklıma.
<laughs> Onlar da gene ağız kokusunu arındırmak için.
<laughs> Ya da sakız.
Sakız, evet, sakız kullanımı da ağızda tükrük akışını arttırır. Ama sürekli sakız kullanımında bu sefer de gereksiz olarak eklem hareketlerine neden olur. Normalde tabii ki normalde çiğneme ve konuşma için tasarlanmış olan bir eklem yapımız var.
O da çeneyi yorabilir değil mi hocam?
Bunu ekstra olarak belki sakız çiğnediğimiz zaman 1000 defa, 2000 defa sakızı çiğnememiz gerekiyor. Ağzına eklem hareketi fazla yapmamız gerekiyor.
Evet, yediğimiz lokmaları da böyle çiğnesek <laughs> obeze gitmeyiz.
Aynen öyle. Bu sefer olmaz.
Gerçekten çok önemli hocam çiğneme.
Hı hı.
Hani çok çiğnediğin zaman da dişlerin daha mı çabuk çürüyor hocam?
Yok, hayır, hayır, hayır.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok. Aslında çiğnediğimiz zaman bazı besinlerin plağı temizleme özelliği var. Örnek veriyorum, elmayı ısırdığımız zaman sert yüzeyi ısırma sırasında dişin üzerinden kayarak orayı bir temizleme etkisi bile gösterebiliyor. O yüzden bazı besinleri tüketen hastalarda kendiliğinden de bir fırçalama etkisi yaratabiliyor. Öyle besinlerin de özellikleri oluyor.
Kısa bir reklam arası.
Tabii ki.
Sonrasında değerli izleyenler sizlerin karşınızda olacağız. Evet değerli izleyenler, şimdi programın ilk bölümünde tabii ki ağız kokusu, diş eti çekilmesi, diş eti kanaması, ağız diş sağlığı ile ilgisiyle birlikte konuşuyoruz, hocamla sohbet ediyoruz. Diş hekimimiz sizlerle birlikte. Hattımızda mı izleyicimiz? Şu an hattımızda değil. O zaman hemen halk röportajını isteyelim yönetmenimizden gelsin. Sonrasında da izleyicimizle telefon bağlantısına geçeceğiz.
Etlerinizde kanama oluyor mu?
Hayır.
Kendi dişlerimiz
Benim kendi dişim değil. Altı da üstü de takma.
Evet, vaktinde oldu. Diş etlerim çekildi. Sonra da mecbur oldum dişlerimi çektirmeye. Bir tane çürüğüm yoktu.
Diş etinizde çekilme var mı ya da daha önce olmuş muydu?
Daha önce oldu. Şimdi yok. Şimdi kendi dişlerim değil maalesef.
Uzmanımız şu an sizi izliyor. Sormak istediğiniz bir soru var mı?
Bütün gençlere diyorum ki dişlerinize bakın. Dişlerinize bakın. Kendi dişi gibi olmuyor hiç.
Tabii oluyor.
20'lik yaş dişlerinizi çıkarttınız mı?
Çıkmadı.
Diş etlerinizde çekilme oluyor mu ya da daha önce oldu mu?
Yok, olmuyor.
Oluyor zaman zaman, evet.
20'lik yaş dişlerinizi çıkarttınız mı?
Çıkarttım. Hı hı.
Diş etlerinizde çekilme oluyor mu ya da daha önce oldu mu?
Çekilme oluyor. Bununla ilgili de tedavi görüyorum şu an. Neden kaynaklandığını, bir de her zaman fırçalarken çok kanamam oluyor. Hani bunu çok merak ediyorum neden kaynaklandığını.
Ben dişlerim kaza yaptım. Dişlerim döküldüğü için hepsi çakma çivi.
Daha önce 20'lik dişlerinizi çıkartmış mıydınız?
Çıkarttım. Evet. Ben 18 yaşında kaza yaptığım için benim dişlerim zaten hasarlıydı. Tedavi gördüm. Tel bağladılar. Takamadım. Yani kullanamadım. Çıkardım. O da zamanla diş etlerim döküldü. Şimdi şu an çivili hepsi. Valla şimdi şu an yani bir şey diyemiyorum. Dişlerim yok çünkü hepsi bir daha üstlere de şimdi bir daha atacaklar. Onların benim damakta kırıklar var. Onların iyileşmesi için jel kullanıyorum. Onlar iyileştiği zaman şey yapacağım. Tekrar bir daha yaptıracağım üstlere de. Üstte hiç yok yani.
Hayır, yok. Diş etlerimde çekilme yok.
20'lik dişlerinizi çıkarttınız mı?
Çıkmadı. Hayır.
Diş etlerinizde çekilme oluyor mu?
Hayır, olmuyor.
Oluyor canım. Çıkarmadım. Çektirdim hepsini, şimdi hepsi takma.
<laughs> Evet, şimdi normalde bir tane bile çürüğüm yoktu. Diş eti çekilmesi yaşadım. Sonra hepsini çektirmek zorunda kaldım. Yani bir sürü yorumlar var gerçekten de.
Evet.
İnsanın kendi dişi gibi yok deyip yorumladı bir teyzemizin bir tanesi. 20'li tabii ki yaşlar dişleri bunlar bu illa bu dişimizin sonunda, dişlerimizin sonunda hocam biliyorsunuz 20 yaş dişlerine de biraz değinelim.
Hı hı. Hı hı.
Yani halkımız sizce yorumları nasıl biliyorlar mı?
İlk çıkan teyzemiz de bütün dişlerini kaybetmiş. Bu yaşa bağlı da olabiliyor. Diş eti çekilmesinin bir diğer nedeni de ileri yaşlarda kemik erimesine bağlı olarak dişlerde sallantı görülebiliyor. İstediğiniz kadar fırçalayın, diş çürüğünüz olmasın, çok güzel dişleriniz olsun. Fakat kemik erimesi nedeniyle diş eti çekilmesi de olabiliyor. Tabii bu bütün hepsi çekilecek konumda olmayabilir. Fakat sallanma nedeni olabilir. Tabii sallanmada olduktan sonra sağlıklı bir şekilde hasta çiğnemesini yapamıyor, konuşması zor oluyor. Ondan sonra çekim yöntemine gidip protetik olarak tamamlanıyor dişler.
Evet, hattaki izleyicimizi bağlamışlar arkadaşlar. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Ben uzmanımıza bir şey sormak istiyordum.
Buyurun Elif Hanım, hemen alalım sorunuzu.
Ben geçen hafta Perşembe günü üniversitede protezlerimi söktürdüm.
Hı hı.
Enfeksiyon oluştu dediler ve dişimi çektiler.
Şimdi bu alt dişimde de sağ tarafta yine protezler söküldü. Kanal tedavi olması gerekiyormuş. Fakat Nisan'da gün verdiler. Şu an çok ağrım var. Sökülebilir de diyor. Şimdi her protez şeyinde diş söktürüp tekrar diş kestirmek nasıl bir şey? Yani ağzımda diş kalmayacak. Ben bunu öğrenmek istiyordum. Kanal tedaviyle kurtarılabilir mi diş?
Hı hı.
Yoksa sökülmesi mi gerekiyor? Ağzımda böyle giderse diş kalmayacak. Bir de diş eti çekilmeleri var. Alt ön dişlerimde diş eti çekilmesi var. Soğuk bir şey içemiyorum, çok sızlıyor.
Hı hı.
Ne yapabilirim yani? Bunun, şeker hastasıyım da dişlerim bakım olması lazım. Diş ipi kullanıyorum. Ara diş fırçaları aldım. Yani hiçbir faydasını da görmüyorum. Nasıl bir şey yol uygulamam gerekiyor? Şu an çok ağrım var. Nisan'a kadar kanal tedaviyi nasıl bekleyeceğim? Bir şey öğrenmek istiyordum.
Hı hı.
Nasıl bir şey yol
Elif Hanım'a sorunuz var mı hocam?
Evet. Evet Elif Hanım.
gösterir bana?
Elif Hanım merhaba.
Merhaba.
Elif Hanım şimdi protezlerinizi çıkarmışsınız.
Evet.
Protezler çıkarıldıktan sonra altında büyük ihtimalle çürükler vardı. Bu çürük oluşmasının nedeni de protezin altında çürük oluşmasının iki nedeni olabilir. Ya diş etinizin çekilmesine bağlı olarak alt kısmında çürük girebilir veyahut da protezin altında en ufak bir çürük dahi bırakılsa yıllar sonra 2-3 yıl sonra o bölgeden tekrardan çürük ilerleyip aşağıda ağrı yapabilir.
Hı.
Protez söküldükten sonra eğer protezin içerisinde çürük varsa bunun muhakkak temizlenip tedavi edilmesi gerekiyor ve bu çürük sinirlere kadar ulaştıysa eğer bu sefer kanal tedavisine geçilmesi gerekiyor. Nisan ayına kadar beklemeniz tabii olanak değil çünkü ağrınız da var şu anda.
Evet, çok ağrım var.
Hızlı bir şekilde evet müdahale edilmesi gerekiyor. İçerisinde ağrı yapan sinirler en azından çıkarılması gerekiyor ki ağrınız geçsin. Daha sonra diş etinin altında değilse eğer dişin bulunduğu bölge üzerine tekrardan post dediğimiz bir vidalama sistemi ile tekrardan dolgu ile inşa edip üzerine tekrardan protez yapılabilir.
Hı hı.
Tabii protez yapılabilmesi için de dişin sallanma ve kemik kaybının miktarı da çok önemlidir. Bunun için tabii muayene edilmesi gerekiyor.
Evet.
O yüzden Nisan ayını beklemeden dişinize müdahale ettirirseniz ağrılarınız geçecektir. Ağrılarınızın geçmesi için antibiyotik ve ağrı kesiciler de kullanabilirsiniz. Fakat bunlar evet 2-3 gün sonra etkilemeye başlar ve yaklaşık 1-2 ay içerisinde tekrar ağrılarınız başlayacaktır.
Alıyorum. Alıyorum. Hı hı.
Çünkü asıl etken olan mikroorganizmalar hala dişimizin, protezimizin içerisinde, kanalın içerisinde vardır. Bunların oradan...
Şu an kanal tedavi olacak dişim.
Hı hı.
Simsiyah. Siyah yani.
Evet, şimdi o siyah olan bölgeler tamamen çürüktür zaten.
Çürük olabilir mi?
Diş rengi çok açık sarı renktedir. Açık sarı renk olana kadar o çürük temizlenecek ve eğer diş etinizin altına inmiyorsa çürük, daha sonra bu dişinizin kurtarılma şansı olacaktır. Ama tabii bu çürüğü temizledikten sonra söylemek mümkündür. Ama
Ama şey bir de doktor bey şey yani o kadar küçük ki bu dişim benim.
hı hı,
Yani neredeyse nokta kadar görünüyor eti üzerinde ve şey de simsiyah. Yani bunu biraz daha temizlerlerse herhalde diş diye bir şey kalmayacak orada. Kanal tedaviye de gerek kalmayacak.
evet,
Kıyamam.
Çekilmesi gerekiyor. O kadar küçük oyulmuş ki zamanında bir de simsiyah şey diş kaplamanın altındaki.
evet, çürüğün derinliği çok önemli. Büyük ihtimalle
Yani kanal tedavi gerekir mi, ona söktürmem mi gerekiyor?
işte,
Çünkü çok ağrım var ve damakta şişme var.
evet, dediğim gibi bu konumda oradaki diş etinin sınırı çok önemlidir. Eğer çürük diş etinin altına doğru ilerliyorsa bazı koşullarda da yapacak bir şey yoktur. Ancak çekimle tedavi olabilir. Hem apsesi var hem diş etinin altına ilerleyen bir çürüğü varsa bu durumda maalesef tedavi şansı da olmuyor. Ama dediğim gibi önce röntgenle bir muayene, ağız içi muayenesi yapılıp o zaman kesin sonuç ortaya çıkacaktır. Onun dışında diş eti çekilmeleri için dişlerim fırçalıyor. Sürekli fırçaladıktan sonra kanıyor dediniz.
Hı hı.
Daha çok fırçalayın.
Kanama yok, kanama yok.
Öyle mi?
Ha, yok kanama yok. Diş ipi kullanıyorum zaten ben.
Evet, evet.
Ama içten dışta çekilme yok da iç kısımdan diş köklerimin dışarıda olduğunu görüyorum. Aynayla baktığım zaman görüyorum. Yani diş köklerim dışarıda ve çok sızlıyor.
Hassasiyet var demiştiniz değil mi?
Hı hı.
Sıcakta soğukta hassasiyet oluyor.
Evet.
Şimdi diş eti çekilmesi olduğu zaman kök yüzeyi açığa çıkar. Kök yüzeyi açığa çıktığında da kökün üzerinde mine dediğimiz koruyucu tabaka yoktur. O yüzden dışarıdan gelen etkenleri direkt sinirlere iletirler.
Evet.
Bu yüzden hassasiyetiniz oluşuyor. Bunun gidermenin en basit yolu hassasiyet giderici macunlar kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Hassasiyet giderici macunlar etki etmediği takdirde, hala hassasiyetleriniz olduğu takdirde iki yöntemimiz vardır.
Hı hı.
Bunlar tabii ki de iyi yöntemler değildir. Fakat ama bu sizin yaşam tarzınızı etkiliyorsa başka yapacak bir şey de yoktur.
Hı hı.
Bu iki yöntemden bir tanesi kanal tedavisidir. O dişin sinirlerinin alınması. Diğer yöntemde protetik olarak etraflıca o açılan
Elif Hanım hattan düştü galiba.
kök yüzeyinin kapatılmasıdır. Fakat dediğim gibi tekrar söylüyorum. Bunlar sağlıklı işlemler değildir. Dişin içerisinden sinirlerinin çıkartılması, kaplama yapılması. Fakat burada hastanın yaşam tarzı önemlidir. Ben bu dişlerle yemek yemiyorum, soğuk su içemiyorum diyorsa başka yapılabilecek de bir çözüm yok açıkçası.
Evet, halk röportajından devam edelim mi?
Tabii ki, tabii ki. Dediğim gibi orada bir teyzemiz diş eti çekilmesine bağlı olarak bütün dişlerimi çektirdim dedi. Bu da yaşa bağlı olarak, kemik erimesine bağlı olarak dişlerin kaybı da söz konusu olabiliyor. Bu kontrolsüz oluyor tabii, bunu kontrol etmemiz mümkün değil. Çünkü kemik erimesi bütün vücuttaki kemiklerde, çene kemiğinde dahil olmak üzere erimelere neden oluyor. Bu durumda kemik ilaçları zaten iç hastalıklarında da doktorlarımız verecek kemik ilaçları kullanıyorlar kemik çekilmesini engellemek için.
Hı hı.
Onun dışında yapılabilecek başka bir şey yoktur.
Evet hocam, gerçekten de diş sağlığı. Ya zaten sağlık adına her konuştuğumuz konu çok çok önemli. Her şeyin başında da dikkat, kendi sağlığımıza dikkat çok çok önemli. Şimdi hocam, şimdi merak edilen bir şey, 20 yaş dişleri.
Aynen öyle. Hı hı.
<laughs> Tabii mezarda bile biliyorsunuz çıkar derler.
Aynen öyle.
Ne diyorsunuz bu duruma?
Aynen öyle. 20 yaş dişlerinin ortalama 20 yaş dişlerinin denmesinin nedeni 20 yaşlarında, yaklaşık olarak 20 yaşlarında çıkması.
Hı hı hı.
16-17 yaşlarında da çıktı oluyor. 20'li 30'lu hatta 70'li 80'li yaşlarda bile 20 yaş dişleri çıkabiliyor. Bunun nedeni de pozisyonları farklı olabiliyor, sürmesini engelleyen nedenler olabiliyor, kemikte birikimler olabiliyor, çapraşık olabiliyor vesaire, birçok neden oluyor. 20 yaş dişlerinin belli bir yaşı yoktur. Fakat bazı hastalarımızda da hiç oluşmayabiliyor.